Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle Instagram'da yayınlamış olduğum Seçici Sorular üç P D F'indeki soruları birlikte çözelim. Birinci sorumuzla başlayalım. İlk soruda bize bazı teraziler göstermiş. Bu terazilerin de şekillerin birbirlerine göre ağırlıklarını görebiliyoruz. Buna göre hangisi yanlış çizilmiştir diye sorulmuş bize. A şıkkıyla incelemeye başlayalım. A şıkkını incelediğimizde görüyoruz ki birinci teraziye oldukça benzer. Birinci teraziden tek farkı her iki tarafa da aynı kütlenin yani üçgenin eklenmiş olduğunu görebiliyoruz. Pembe üçgen her iki tarafa da eklenirse. Şimdi burada her iki tarafa da aynı nesne ekleneceği için değişim olmayacağını, yani yine aynı görünümde kalacağını söyleyebiliriz. Sonuç olarak burada A şıkkında şunu da yapabiliriz. Her iki taraftan aynı nesneyi çıkarırsak görünümde bir değişiklik olmaz. Bunları çıkardığımda yine bu bana birinci teraziyi verir mi? Evet. İki şekilde de ya ekleyerek ya da çıkararak bu işlemi yapabiliyoruz ve görüyoruz ki A şıkkındaki görünüm doğruymuş. Aynı mantıkla D şıkkını da hemen yorumlayabiliriz. D şıkkı da çünkü bize görüyoruz ki üçüncü teraziyi gösteriyor aslında. Üçüncü terazidekinden tek farkı her iki tarafa mavi kareler eklenmiş. Biz her iki tarafa da aynı kütleyi eklersek terazideki dengenin değişmeyeceğini söylemiştik. Yani bu görünümde o yüzden doğru olur diyoruz. Şimdi gelelim B'ye. B şıkkında da yine aynı taktiği kullanacağız. Her iki taraftan da aynı kütleyi çıkarırsak dengenin değişmeyeceğini söylemiştik. O zaman her iki taraftan da bu turuncu ağırlıkları kaldıralım. Burada mavi kare, burada da sarı yıldızımız kaldı. Şimdi biz şu üçüncü teraziden ne biliyoruz? Üçgen ve yıldız birbirine eşit. Yani ben üçgen gördüğüm yere karalayarak buraya yıldızı yazabilirim. Demek ki yıldızın mavi kareden daha ağır olması gerekiyor. Ancak burada B şıkkında tam tersine mavi kareyi yıldızdan daha ağır gösterdiği için yanlış bir çizim yapılmıştır diyoruz. C'yi incelediğimizde ise C şıkkında turuncu dairenin mavi kareden ağır olduğunu göstermiş. Bakalım gerçekten de doğru mu? Şimdi biz ikinci teraziye incelediğimizde daire zaten yıldızdan daha ağırdır. E, birinci teraziyi incelediğimizde de yıldız mavi kareden daha ağırdır. Öyleyse ne diyoruz? Daire de kareden daha ağır olmalı. Yani bu görünüm de doğru bir görünümdür. Ancak burada B şıkkındaki hatalı çizilmiştir diyoruz. İkinci sorumuzla devam edelim. Elif bahçesine gelen hayvanları beslemek için bir kaba yem koyuyor. Bu kaba sadece tavşan ve sincap gelmektedir. Her tavşan dört tane yem, her sincap yedi tane yem yemektedir. Elif bir gün toplam on beş hayvanın geldiğini ve bunların toplam seksen dört tane yem yediğini gözlemliyor. O zaman Elif'in kabına kaç tane sincap gelmiştir? Şimdi burada şu şekilde düşüneceğiz. Eğer tamamı sincap olsaydı veya eğer tamamı tavşan olsaydı. Bu şekilde düşünerek çözmeye başlayacağız bu soruları daha kolay yapabilmek için. Diyelim ki hepsi sincap olsaydı. O zaman kaç yem yerdi bunlar? on beş hayvanın on beşi de sincapsa, on beş sincap varsa diyoruz.
Kaç yem yenildiğini öncelikle bulalım. on beş sincap varsa her sincap yedi yem yerse on beş çarpı yedi yapıyoruz. otuz beşin beşi elde var üç, burası da on. Eğer on beş sincap varsa yüz beş tane yem yenir. Ama soru bana seksen dört yem yendiğini söylemişti. Yani ben şu an kaç fazladan yem buldum? Çıkarma yapıyorum. Ben şu anda yirmi bir tane fazladan yem buldum. yirmi bir fazla çıktı. O zaman eksiltmem gerekiyor. Peki kaç eksiltmem gerekiyor? Şimdi ben sincabı bir tane eksiltip onun yerine bir tavşan eklersem yedi yem yiyenden dört yem yiyene dönüştürürsem üç yem kadar eksildiğini görürüm. Her bir sincabı alıp onun yerine tavşan eklediğimde üç yem eksiliyor. O zaman yirmi bir eksiltmek istiyorsam yirmi bir bölü üç yaparak bu işlemi yedi kez tekrarlamam gerektiğini bulabilirim. Demek ki yedi kez eksilteceğim. Sincapları ben on beş demiştim. O zaman on beş sincap yerine yedi eksiltiyorum ve sekiz sincap olması gerektiğini buluyorum. O zaman zaten sekiz sincap varsa da yedi de tavşan vardır. Zaten buradan sağlamasını da yapabilirsiniz. sekiz sincap, sekiz kere yedi elli altı, yedi tavşan, yedi kere dört yirmi sekiz. Topladığımızda zaten yine seksen dört yem yapar. Ama burada sayı deneme yapmak yerine, sayı denemesi yapmak yerine ne yapıyoruz? Aradaki farktan ilerliyoruz. on beş sincap varsa yüz beş yem, yirmi bir fazlalık vardır. O yüzden üçer üçer bu fazlalıkları eksiltirsek yedi kez düşürmemiz gerekir ve sekiz sincap olarak cevabı bulabiliriz. İkinci sorumuzda yaptık. Üçüncü sorumuzdan devam edelim. Teknoloji mağazasındaki ürünlerin fiyatları ikişerli olarak hesaplanarak değerleri yazılmıştır. Bu teknoloji mağazasından bir telefon, bir tablet ve bir bilgisayar alan Muhammed kaç T L ödeme yapar? Şimdi bu sorularda nesneleri ayrı ayrı bulabiliriz tabii ki. Sayı denemeleri yapabiliriz. Ama şimdi oldukça büyük sayılar var görüyorsunuz ki. O yüzden burada sayı denemesiyle uğraşmak yerine şekle bütünüyle bakalım. Şekle bütünüyle baktığımızda, yani ben buradaki tüm nesneleri aldığımda, tüm ürünleri aldığımda kaç telefon, kaç bilgisayar, kaç tane tablet aldığımızı inceleyelim. Hepsinden görüyoruz ki ikişer tane alıyoruz. E hepsinden ikişer tane aldığımda demek ki ben bu parayı ödeyeceğim. Hepsinden ikişer tane alırsam, bunların tamamı kadar para ödüyorsam, birer tane aldığımda ne kadar ödeyeceğimi bulmak için de ne yapıyorum? Hemen burayı toplayıp ikiye bölerek cevabı bulabiliyorum. Hemen toplayalım. otuz bin beş yüz, on bin iki yüz, yirmi bir bin yedi yüz. Burayı topladığımızda sıfır, sıfır, on dördün dördü elde var bir, iki. Buraya da topladığımızda altı olarak buluyoruz. Şimdi bu bulduğumuz her birinden ikişerli aldığımızdaki fiyat oluyor. Ben her birinden birerli aldığımda kaç T L olduğunu merak ettiğim için altmış iki bin dört yüz bölü iki yaparak cevabı buradan da direkt olarak otuz bir bin iki yüz olarak bulabiliyoruz.
Evet, sağ tarafa tam sığmadı cevabımız. Şuraya da tekrardan yazalım. Evet, o zaman buradan devam ediyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Nisa sabah ders çalışmaya başladığında çözmesi gereken bir sürü soru vardı. Gün içinde bu sorulardan dört yüz elli tanesini çözdü. Sabah çözmesi gereken toplam soru sayısı ile çözemediği soru sayısının toplamı yedi yüz elli idi. O zaman Nisa'nın çözemediği soru sayısını bize sormuş. Öncelikle burada bu soruyu çözerken eksilen, çıkan ve fark ilişkisinden yararlanacağız. Neden? Çünkü burada toplam soru sayımız var. Bazıları çözülüyor, çıkıyor. Geri kalanlar bize farkı veriyor. Bu ilişkiden yararlanarak çözersek daha da kolay bulabiliriz. Şimdi sabah çözmemiz gereken toplam soru sayısı nedir? Eksilendir. Yani tamamı duruyor henüz. Çözülenler, yani bu soruların dört yüz elli tanesi nedir? Çıkan. Onlar gitti, artık onları çözdük. Onlar çıkan. Çözemediğimiz soru sayısı nedir? O da nedir? O zaman farktır, kalanlardır. Şimdi bize ne demiş? Eksilen ve farkın toplamı yedi yüz elli. Çünkü sabah çözülmesi gerekenler ve çözemediklerimiz yedi yüz elli. O zaman eksilen artı fark eşittir yedi yüz elli diyoruz. Biz biliyoruz ki eksilen aslında çıkan ve farkın toplamıdır. O yüzden buraya çıkan artı fark şeklinde yazıyoruz. Buradan da bir fark daha geliyor. Ve toplamı yedi yüz elli. Sabahki çözmemiz gerekenler ve akşama kalan, yani çözemediğimiz soruların toplamı yedi yüz elli. Sabahki çözülmemiz gerekenlerin içerisinde zaten akşama kalan çözemeyeceğimiz sorular, yani fark da var. Ve çözdüklerimiz, yani çıkan da var. Çıkan soruların zaten dört yüz elli tane olduğunu biliyoruz. Yani dört yüz elli tanesi çözüldü. Ama burada çözemediklerimizi bulmak istiyoruz. Onları henüz bilmiyoruz. Onları bulmak için de onlardan iki tane olduğunu unutmuyoruz tabii ki burada. Hemen yedi yüz elliden dört yüz elliyi çıkarıyoruz. Demek ki iki tane fark üç yüzmüş. Bana bir tane fark lazımdı. O yüzden üç yüzü de ikiye bölerek çözemediğimiz soru sayısını yüz elli soru olarak bulabiliyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Yeni sorular için takipte kalın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.